Bu içerik bağımsızobjektif.com'un katkılarıyla hazırlanmıştır. İçeriğimizi beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve sonraki içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.
Kanserde proton tedavi yöntemi. Murat Ali Blach, Oberhausen. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti, Oberhausen kentinde lösemi hastası çocuklara ve ailelerine manevi destek verebilmek amacıyla kurulmuş olan Umut Yolu Derneği 26 Ekim 2024 Cumartesi günü dernek ofisinde kanserde proton tedavisi hakkında bir bilgilendirme programı düzenledi.
Düzenlenen programda kanser hastalarının tedavi yöntemlerinden biri olan ve çok fazla kişi tarafından bilinmeyen proton tedavisi hakkında bilgilendirmede bulundular. Programda bilgilendirme sunumunu Essen Üniversitesi Proton Tedavisi Bölümü Başhekimi Doktor Ronald Richter yaptı. Doktor Richter sunumda proton tedavisinin detaylarını ve uygulama yöntemlerini sinevizyon eşliğinde anlattı ve sunumun sonunda katılımcıların sorularını cevapladı.
Sie haben die gesamte Dosis, Sie strahlen. Tüm tehdit düzeyinin tamamı mevcut. İki açıda birlikte bir istikrar oluşturuyorlar. Ancak kesinlikle bulunduğunuz bölgede durum farklı çünkü savaş maske altında biraz nefes alabilir. Eğer hareket varsa tüm beyin müzik üretimini sağlayamıyor. Burada fotonlarla, mesela üç alanda, örneğin ortadaki tehdit düzeyi. Bunlar esasen fotonlar ve beyine çekmek için buradan zorlamak gerekiyor. 50'sini 30'unu yakalayanlar aslında çoktan başlamış durumda. Bu aralar modern tekniklerle geliştirilmiş ve %39'unu etkilenmeden koruyor. Bu kadar. Çok çok pahalı ve çok zahmetli. Bu yüzden modeli daha fazla alan ve anket üzerinden modelleyerek ziyaret edebiliyorsunuz. Ama yine de bu pek yeterli değil. Burası teknik olarak böyle görünüyor. Bu bizim merkezimiz, Essen Üniversite Hastanesi. Tüm üniversite hastanelerinin siparişini veren bir yan kuruluş. Bunlar bizim binalarımız.
Programda ayrıca şu anda beyninde tümör olan ve bu nedenle tedavi süreci devam etmekte olan Kazakistan'dan gelen Aslan Bebek için dernek olarak başlattıkları bağış kampanyasını tanıttılar.
30 Jahre Leben verschrieben, mit stellvertretende Vorsitzende vom Verein Weg der Hoffnung. Uns gibt es hier in Oberhausen und ich komme mit einer besonderen Bitte. Ich habe heute eine außergewöhnliche Spendenaktion für einen kleinen 4-jährigen Jungen.
Toplantı sonunda Umut Yolu Derneği tarafından açık büfe olarak sunulan yemekler yenildi ve Doktor Ronald Richter ile birlikte toplu halde hatıra fotoğrafı çekildi.
Sein Name ist Aslan und bekommt Er ist Privatpatient und wird in der Uniklinik Essen behandelt.
Değerli takipçilerimiz, değerli üyelerimiz, değerli sponsorlarımız, değerli Umut Yolu, Weg der Hoffnung <clears throat> sevenlerine buradan ufak bir hatırlatmak istiyoruz. Birçoğunuzun sosyal medyadan bildiği gibi çocuğumuz Aslan için aksiyon içindeyiz.
Bir aydan beri bu işi yapıyoruz. Çocuğumuz Kazakistan'dan gelme, burada privat özel hasta ve bütün masrafları özel ödenmesi gerektiğinden dolayı tabii ki yüklü bir masrafa şu anda sahip. O yüzden biz dernek olarak, Umut Yolu Derneği olarak da çocuğumuza aksiyonumuzun yanı sıra burada gördüğünüz gibi ayıcıkları satışa sunduk. Ayıcıklarımızın tanesi 15 euro. Bütün bağışçılarımıza, bütün bizi takip edenlere, Aslan'a destek olmak isteyenlere, Aslan'ın bir an önce ailesine, yuvasına, memleketine kavuşabilmesi için lütfen bu konuda birazcık duyarlı olalım. Bu çocuğumuzu el birliğiyle bir araya gelerek memleketine, tedavisini bitirerek memleketine gönderelim. Sizlerden ricamız lütfen Umut Yolu Derneği'ne, Weg der Hoffnung dediğim gibi aynı müracaatlarını bizlere yapın. Ayıcıkları da bizden satın alabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Program sonrasında Umut Yolu Derneği Başkanı Aynur Çelikdöven'den bilgilendirme toplantısını değerlendirmesini ve proton tedavisi ile ilgili sorularımızı cevaplamasını istedik.
Değerli takipçilerimiz, değerli üyelerimiz, değerli sponsorlarımız, değerli Umut Yolu. Evet, bugün Oberhausen'da Umut Yolu Derneği'nin ofisindeyiz. Aynı zamanda Almanca çevrilmiş olarak Weg der Hoffnung. Hani birçok insan bunu sosyal medyada bu şekilde biliyor. Ofisindeyiz. Bugün çok güzel bir yararlı sunumu gerçekleştirdik. Doktor Ronald Richter ile beraber Essen Uniklinik'ten geldi başhekim olarak. Bizlere bugün çok önemli bir konuda sunum yaparak bütün misafirlerimizi yararlandırdı bu sunumdan. Sunumun konusu proton. Yani proton ne demek? Bunu birçoğumuz bilmediği için bu konunun üzerinde durmayı hedefledik. Proton bir makina. Son yılların kanser hastalığının tedavisinde kullanılan bir makina. Bestrahlung'un üzerine çıkan ve şu anda tümör hastalarına çok yararlı bir şekilde tedavisiyle başarıya ulaşan bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi yönteminin çok uzun süredir piyasada olmadığı, yeni olduğu için birçok kişi tarafından bilinmediği için de biz böyle bir sunuma ihtiyaç duyduk ve bugün Umut Yolu Kanser Çocuklar Derneği'nin ofisinde böyle bir sunumu gerçekleştirdik. Ben aslında kısaca da bu proton tedavisinin yönteminden de kısaca bahsetmek istiyorum. Hani bilmek isteyenler, öğrenmek isteyenler için. Proton tedavisi kanser hastaları Üzerinde, yani çocuk olur, yetişkin olur, hiç fark etmez. Kemoterapi tedavisi içinde çok fazla yararı bulunamadığından dolayı uygulanan bir metottur. Yani tümörün olduğu noktaya tamamen ölçülerek, biçilerek, enjekte edilerek Bestrahlung adında tümörün kökten yakılması yöntemidir. Ve bu son yıllarda çok uzun da olmasa çok başarılı bir tedavidir. Ve bence herkesin de bu tedavi hakkında bilgi toplaması gerektiğini düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Katılımcılarımıza ve ilgilenen tüm arkadaşlarımıza, basınımıza da teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadılar. Umuyoruz ki Umut Yolu Derneği'nin ofisinde ileriye yönelik çok daha güzel sunumlarımız olacak, yararlı sunumlarımız olacak. Gelecek sunumlarımızda da değişik değişik misafirlerimizi ofisimize bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Aynur Hanım, bu proton tedavisi Almanya'da her hastanede olabiliyor mu? Yoksa özel hastanelerde var mı?
Hayır, şöyle bir durum, biraz önce sunumda da bunu sordum. Yani neden çok az olduğunu, maliyeti çok pahalı bir makine olduğu için milyonların üzerinde. Almanya'nın genelinde 4 tane hastanede tamamı kaplayan makine var. Birkaç üniversitede var ama sadece mesela işte kulağa yönelik tedavi yapılabiliyor ya da işte boğaza yönelik ya da vücudun bir başka organına yönelik ufak ufak makineler var. Hani bu tür tedavi yapan ama protonun tamamen bütün kanser türlerini, bütün organlarını tedavi edebilecek makine sadece Almanya genelinde 4 üniversitede var.
Bu proton tedavisi anladığım kadarıyla kemoterapi gibi belli seanslar gerektiren bir tedavi.
Evet.
Ne kadar sürüyor ortalama?
Proton tedavisi genelleme yetişkinlerde olsun, çocuklarda olsun 6 haftalık bir süreçtir. Ama 6 haftada haftanın 5 gününü de mutlaka bu tedaviye iştirak edilmesi gerekir ve bölünmemesi gerekir. Tabii ki bölünüldüğü zaman da üzerine eklenmesi gerekir. Bazen hastalarımızda proton tedavisi esnasında başka komplikasyonlar da çıkabildiğinde bölmek zorunda kalınıyor. Ama bu 6 haftalık bir süreç mutlaka öyle de ya da ya böyle, öyle de ya da böyle de mutlaka tamamlanması gerekiyor.
6 hafta içerisinde, her hafta içerisinde ve 5 gün gidiliyor.
Evet.
Peki bir gün içerisinde seans ne kadar sürüyor?
Hastalığın, biraz önce onu da anlattı beyefendi, hastalığın türüne bağlı oluyor. Yani tümörün ne kadar büyük olduğuna ya da işte ne kadar agresif olduğuna da bağlı oluyor. Bu değişiyor yani yarım saat, 45 dakika, bazen bir saatte alabiliyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.